Bu videoda prepositions of place dediğimiz yer yön bildiren kelimeler var. Biliyorsunuz ki my town, yani şehrimizdeki e, yerlerin olduğu bir üniteden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu yer e, bu yerlerin birbirine göre konumlarından bahsedeceğiz. In, on, under, yani üstünde, yanında, karşısında, sağında, solunda gibi ifadelerden bahsedeceğiz arkadaşlar. İlk önce bir bakalım bakalım prepositions, yani edatlar, yer yön bildiren kelimeler nelermiş? In ne demek olabilir Nagihan?
İçinde.
İçinde. On, üstünde.
Üstünde.
Under,
Under altında.
altında. Behind,
Behind arkasında.
arkasında. Tam göremiyoruz. Arkasında. Next to,
Hemen yanı başında, bitişiğinde.
yanında, bitişiğinde, ne derseniz artık. Opposite, zıttında, yani karşısında.
O, hı.
Between ne?
O da yanında.
Arasında,
Ha şey, between ikisinin arasında.
arasında. In front of da önünde anlamına geliyor.
Önünde.